Zorba. Gidemezmişim. Başka hayatım yokmuş.
Bir şey mi dedin?
Evet. Ama sana değil, kendime.
Bana dediğin gibi geldi. Gel.
Ömer Bey, Demir Bey geldi. Sizi çalışma odasında bekliyor.
Tamam, geliyoruz. Gel.
Nereye?
Çalışma odasına.
Burada kalacağım ben. Her dediğini yapmak zorunda değilim. Yemeğe kadar burada kalacağım.
Peki. Öyle olsun. Ama geldiğimde burada olmazsan...
Buradayım dedim ya. Gitti mi acaba? Ya bekliyorsa?
Ne oldu? Ne bekliyorsun?
İzin verirsen banyoya gideceğim.
Ah Zehra, ah! Başıma ne işler açtın. Senin yüzünden evsiz barksız kalacağız.
Ha? Nerede kaldın anne ya? Dondum burada. Aa, açıldı vallahi. E neymiş sorun anne?
Neyse ne. Ablanın cezasını şimdi sana kesmeyeyim. Gir içeri hadi.
İşim uzun sürmez. Birkaç bir şey imzalayıp döneceğim.
Ne yapabilir ki? Hiçbir şey. Alo Leyla.
Ne oldu canım? Sesin kötü geliyor.
Annem konağı öğrendi Leyla.
Ne? Nasıl öğrenmiş? Kim söylemiş?
Ya bilmiyorum, takip etti herhalde. Ya ne yapacağım ben? Ya bir daha gelirse, ya her şey ortaya çıkarsa?
Ömer biliyor mu?
Yok söylemedim. Yani söyleyemedim.
Söylemen lazım Zehra. Saklarsan daha kötü olur.
Hayır, asıl öğrenirse her şey daha kötü olur. Ya yapmadığını bırakmaz, hem sadece bana değil anneme de.
Annenle konuşman lazım Zehra. Bir şekilde gelmesini engellemen lazım.
Ya söyledim. Gelirsen işimden olurum dedim, o daha iyi olur dedi. Zaten istemiyor ki çalışmamı.
Ama mecbur olduğunu biliyor. Yani her şeyi baban için yapıyorsun sonuçta. Merak etme, o kadar ileri gidemez.
Gitmez değil mi?
Hayır canım, gitmez. Sonuçta annen. Ne kadar kızarsa kızsın senin kötülüğünü istemez.
Haklısın. Ya sağ ol Leyla, hakkını ödeyemem.
O nasıl söz, aşk olsun. Sen benim en yakın arkadaşım, sırdaşımsın. Kendine dikkat et, tamam mı? Hoşça kal.
Tamam canım, görüşürüz.
İyi misiniz?
Çantam! Çantamı aldı.
İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Çantanızı atıp kaçtı. Yakalayamadım.
Görüşmek üzere Demir Bey.
Görüşürüz.
Ne oluyor bana ya? Saçmalama Leyla.